Bence çok eğlenceli olacak. Hadi çabuk açalım kapakları. Bir de sen başlıyorsun. Oh, hayır, ne korkunç bir başlangıç. Ben olsam dikenli derdim. Bu kaktüsü gerçekten yemek zorunda mıyım? O çok korkunç. Dikenlerinden korkuyorum. Tamam, tek yapmam gereken en iyisini ummak. Ay, çok acıtıyor. Yeter mi artık? Tabii hayır, çabuk ye. Sanırım aklıma bir fikir geldi. Tüm iğneleri kesebildiğim zaman neden kendimi incitiyorum? Tam gereken maşalarım bile var. Tadam! Şimdi her şeyi ısırıktan acı çekmek zorunda kalmayacağım. Umarım kaktüs en azından lezzetlidir. Nasıl gidiyor? Onu o kadar çabuk yedin ki sanki tatlıymış gibi. Hayır, yok öyle bir şey. O iğrençti. Hissediyorum. Şimdi açma sırası bende. Kıpırdama, bayanlar önden. Özellikle böyle lezzetli bir dondurma aldım. Onu çabucak yemeliyim. Ay, Vita, dondurmamı nereye götürdün? Onu geri getir. Hayır, gördün mü? Oyun yuvarlak topları var. Bu da benim oldukları anlamına geliyor. Bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum. Sıcak işlemeden sonra toplar erirler. Ekmeğin üçgen şekli nedeniyle de bu sıvı benim olacak. Ne kadar lezzetli. Bayıldım.
Awesome!
Dondurmayı Vita'ya versen çok pişman olurdum. Bu çok havalı. Alex, şimdi sen de kapağını açabilirsin. Vay canına, ne kadar güzel. Ne kadar lezzetli bir sandviç. Oo, çabucak yemeyi çok isterim. Kimseyle paylaşmamak zorunda kalmayacağımı bilmek ne kadar güzel. Tüm bu güzellik benim. Sen de mi dedin? Ben de sandviçimi nasıl yiyeceğimi konusunda bir planım var. Alex, Vita seni çağırıyor. Şimdi bıçak kare sandviçi iki üçgen haline getirmeme yardım edecek. Beni affet Alex ama bunu yapmak zorundaydım. Bak ben çok açım. Öyle mi? O zaman bakalım aynı üçgen bebeğleri sandviçin tadını nasıl çıkaracaksın? Bence çok eğlenceli olacak. Enfes. Bu sandviçleri sen yemediğine üzüldüm. Aa, Alex hayır, hiç üzülmedim.
Awesome!
Of of of. Ama burada bir şeylerin yanlış olduğu belli. Sandviçte bu biber nereden? Yardım edin. İç yangını söndürmene yardım edecek bir şeyim var. İç şunu. Çabuk bana biraz sıvı verin. Aa, hayır. Az önce ne içtim? Aa! Vay canına. İşte bu gösteri.
Bakalım bu turda bizi ne bekliyor? Vita'da cips var. Bende ne var? Vay canına. Umarım ben de şanslıyım. Hayır, ben köpek maması yiyen bir köpek değilim. Hiç yapmak istemiyorum. Buna gerek kalmayacak çünkü önce ben yiyeceğim. Karpuzu çabucak yemek istiyorum. Ne kadar sulu. Sıcak bir yaz günü için en iyisi. Kendime nasıl da biraz karpuz alabileceğimi biliyorum. Özel bir kaşıkla.
Okay.
Casey tut. Onun yardımıyla yemek daha kolay olacak. Teşekkürler. Bu gerçekten çok kolay.
Awesome!
Ama şimdi karpuz benim. Çünkü onu yuvarlak parçalara ayırdın. Bir dahaki sefere daha dikkatli olacaksın. Sanırım bu karpuz hikayesi sana çok şey öğretecek. Ya şimdi ben seni al bakalım. Iskaladın. İstediğin kadar atabilirsin. Bu arada karpuzu bitireceğim. Senin yüzünden daha biraz karpuz kaldı. Ama kalanları kimsenin yardımı olmadan yiyeceğim. Nefis. Hazır. Vita sıra sende. Bence cips çok lezzetli olacak. Özellikle de Pringles. Onlara bayılırım. Ben de. Ve bu yüzden kesinlikle Vita'yı cipslerden mahrum bırakmam gerekiyor. Bunun için de tek yapmam gereken paketi sallamak olması çok iyi. Acayip, neden boş? Tüm cipsler nerede? Kabus! Bunu yapmaya kim cesaret etti? Cipsler her türlü lezzetlidir. Ama benim köpek maması yemem gerekecek. O çok iğrenç. Kokusu bile berbat. Sanırım kusacağım. Belli ki onu yemeyeceğim. Tabii ki yapacaksın. Ne kadar iğrenç olduğuna baksanıza.
Gross!
En azından denemeliyim. Ee, ee, ne korkunç, iğrenç. Köpek mamasını özel kaseden yenmeli. Senin için bunlardan birini aldığım için teşekkür et. Evet, teşekkürler. Bu kasede mama daha da kötü görünüyor. Ama onu kaşıkla yiyemem. Sana yardım edeceğim. Önemli olan kıpırdama. Yine de yiyeceksin. Al bakalım. Peki beğendin mi? Ay, hayatımda hiç bu kadar kötü bir şey denemedim. Komik olduğunu mu sanıyorsunuz? Şimdi sana komik neymiş göstereceğim. Nasıl cüret edersin? Şimdi köpekler bir kokuyoruz. Eğlenceliydi. Kızlar, sizce bu sefer kimin şanslı olacağını düşünüyorsunuz? Şimdi öğreneceğiz. Kesinlikle ben değilim. Ama ben şanslıyım. Sushi'ye bayılırım.
Ben de çikolataya bayılırım. Ayrıca çok lezzetli. Mağazalarda bulması çok zor. Bu yüzden daha da değerli hale geliyor. Buradaki herkesin ağzı sulandığını biliyorum. Ama paylaşmayacağım. Nefis.
Awesome!
Bu üçgen dilimleri çabucak yutmak istiyorum. Bunu yapabilmem ne kadar havalı. Ama bundan önce çikolataya bir çift karate teknikleri göstermeliyim. İşte böyle artık Casey'nin karşılık verebileceğini herkes biliyor. Şimdi size ağzında çikolata yakalamak numarası göstereceğim ama hepsi bu kadar değil. Herkes bir dilim yakalayabilir. Ama bir sürü dilim yakalamak çok daha zor. Ve hiçbirini yakalayamadım. Ne utanç verici. Hadi ama asıl önemli olan artık sushi yemeye başlayabilirim. Başlamak için çubukları al. Hayır, onların yardımı ile yiyebilmiyorum. Eğer şimdi öğreneceksem kesinlikle hiçbir şey yemeyeceğim. Ama çubukları farklı şekillerde kullanmanı kim engelliyor? Örneğin üzerlerinde sushi alıp böyle yemek. Havalı, rahat ve eller temiz. Peki ya arkadaşına paylaşmak? Hayır. Dahası neden sushi'ye ihtiyacım var ki? Çok sulu limonların seni bekliyor. Ne kadar ekşi olduğunu hayal edebiliyorum. Iy, defol. Limonların bumeranglar gibi geri döndüğünü bilmiyordum. Defol. Görünüşe göre onlar artık senin kaderin. Dal challenge kuralları tabii ya. Limonları daha az iğrenç hale getirmenin bir yolunu buldum. Kabuğunu temizlemeliyim.
Awesome!
Ups, Alex üzgünüm. Yeni saçın sarı tişörtüne çok yakıştı. Tamam, saçmalamayı keselim. Yemek zamanı. Of! Sanırım limon yüzünden biraz çarpıldım. Ferahlatıcı bir duşa ihtiyacım var. Şimdi çok daha iyi oldu. Vay be, yüzünü görmeliydin. Soğan olamaz. Kokmak istemiyorum. Ne kadar büyük bir pizza parçası bu, harika. Benim de lezzetli patlayan şekerim var. Ona bayılırım. Umarım önce bu iğrenç soğanı halletmemin sakıncası olmaz. Onu sonraya bırakmak istemiyorum. Nasıl, lezzetli mi? Dalga geçmeyin. Benim için gerçekten çok zor. O soğanın ne kadar iğrenç olduğunu bir bilseniz. Eğer bir ısırık alsaydınız anında kusardınız. Görünüşe göre ben de dışarıya çıkmak isteyen bir şeyler var. Bu ne koku? Affedersiniz. Tamam. Casey'nin pizzasındaki yuvarlak sosisleri gördüm. Bu benim oldukları anlamına geliyor. Böyle lezzetli şeylerin seni beklediğini bilmek çok güzel.
Ve eğer küçük bir parça keserseniz onu kare haline getirebilirsiniz. Bu da benim yiyebileceğim anlamına geliyor. Önemli olan ellerimi kirletmemek, yoksa daha sonra bir şekerleme yemeliyim. Nasıl ya? Nasıl utanmıyorsunuz? Bu benim pizzam. Parça kare şeklinde, bu da benim olduğu demek. Of ya, neredeyse hiçbir şey kalmadı. Tamam, beni tamamen soymadıkları için bari iyi. En azından bir şey yiyebilirim. Beni bir sürü patlayan şeker bekliyor. Onu yemesi çok ilginç. Çok umut verici görünüyor. Vay canına, gerçekten harika. Ama ona bakmayın bile. Kendim yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Çok iyi. Daha fazlasını istiyorum. Patlayan şeker açgözlü Alex'in sadece kafasına gelebilir. Böylesi daha iyi. Arkadaşlarınla nasıl davranacağını... Evet kızlar, ilk kim açacak? Evet, hadi birlikte yapalım. E, vay canına, bu pizza mı? Vay be, görünüşe göre Emma herkesin en sevdiği yemeğin ucuz bir versiyonunu almış. Ama Marie'ninki çok iştah açıcı. Vay canına, bu da ne? Premium pizza mı? Mia, sakin ol, bayılma. Hey, her şey yolunda mı? Harika, bu güzelliği bir göz atmanın zamanı geldi. Vay canına, midyeli pizza mı? Bu çok pahalı. Ama Mia onları hiç sevmiyor. Evet, onları atmak istiyor. Hey, dikkatli ol. Artık pizzayı deneyebiliriz. E, ne düşünüyorsun Mia? Iy, çok kötü, berbat. Ağzımı yıkamak istiyorum. Ah, ama görünüşe göre Mia'nın bir fikri var. Evet, bıçağı aldı ve kesiyor. Ne? En azından belki bu onu hayal kırıklığına uğratmaz. Ah evet, kenar Mia'yı çok daha fazla etkilemiş gibi görünüyor. Tamam, afiyet olsun. Iy, ama bu çok lezzetli. Hadi Mari, şimdi senin sıran. En sevdiğim pizzam. Aa, evet, eşsiz resmen. Hayır. Ne? Kenara mı ihtiyacım var? Tamam. Iy, çok garip. Tamam, neyse, devam edeceğim. Hangisini yesem? İkisini de. Hmm, üçüncüsünü de yiyeceğim. Ve sonuncusu. Harika, ne kadar lezzetli. Emma, sıra sende. Emma galiba donmuş pizzayla hiç tanışmıyor. Evet, onu ısıtmalı. Hadi düşün Emma. Hmm, ne? Ah, Emma'nın kişisel aşçısı var. Bu pizzayı onun için yapmaya hazır. Şimdi güzel bir pizzayı ızgara üzerinde yapacak.
Ne diyebilirim ki? Zengin bir hayatın pek çok avantajı var. Görünüşe göre Emma'nın pizzası hazır. Fena görünmüyor. Emma gerçek bir hanımefendi gibi tüm görgü kurallarına uyuyor. Şef pizzayı servis etmeye hazır. Vay be, bu gerçekten mükemmel görünüyor.
Goodbye.
Çok güzel ve eminim ki çok lezzetli. Hadi Emma, acele et. Ah, sulu bir ısırık. Iıı, görünüşe göre eşsiz görünen bir yemeğin tadı her zaman eşsiz değildir. Marie yemeğini görmek için sabırsızlanıyor. Hmm, bu makarna o kadar da kötü görünmüyor. Mia'nın ağzı sulandı bile. Marie, deneme vakti geldi. Bir çatalın üzerine biraz makarna sarın ve işte böyle iyice çiğneyin. Hmm, görünüşe göre Marie makarnanın tadını sevmedi. Tabii ki. Gerçek bir makarnanın sosa ihtiyacı var. Ve hangi sos ketçaptan daha lezzetli olabilir ki? Evet, ne kadar çok ketçap varsa o kadar lezzetli. Ama galiba Emma bu ketçap fikrini hiç de sevmedi. Dikkat et Marie, Mia gözü bu süredir senin tabağında. Şimdi deneyebilirsin. Hmm, çok lezzetli. Görünüşe göre Emma hala Marie'nin makarnasına burun kıvırıyor. Hmm, bu çok lezzetli. Harika. Üzgünüm Mia ama makarnanın seni bekliyor. Vay canına, bu da ne? Siyah deniz mahsullü makarna mı? Evet, Mia'nın deniz ürünlerini pek sevmediğini daha önce öğrenmiştik. Ha, sorun ne Emma? <laughs> Emma bu güzel yemeği yemeyi çok hevesli görünüyor. Tamam, bakalım sende ne var Emma? Vay canına, bu hazır noodle. Hayır, prensesler bunu yemez. Siyah deniz mahsullü makarna Emma'ya daha çok yakışırdı. Tabii başka bir şey düşünülebilir. Durumu kurtarmak zorundayız Emma. Ah tabii ya. Zengin olmanın başka bir avantajı paradır. Hey Mia, ne anlaşma ama. Vay be. Görünüşe göre hazır noodle onu paradan bile daha çok cezbetmiş. İşte şimdi herkes mutlu. Emma sonunda en sevdiği deniz mahsullü makarnanın tadını çıkarabilir. Ve Mia noodle yemekten zevk alıyor. Peki ya Marie? Marie parayı aldı. Ne diyebilirim ki? Anlaşma sağlandı.
Evet, Emma çok güveniyor kendine. O yüzden tabağını ilk açmak istiyor. Pekala bakalım. Hazır kahve mi? Emma ilk kez böyle bir şey görüyor. Evet, o kahve paketi için kesinlikle yardıma ihtiyacı var. Şimdi Mia bu deneyimi kendisiyle paylaşacak. Hey, bardağı da gerekiyor. Sana her şeyi göstereceğim. Peki açıyoruz. Tüm malzemeleri sıcak suyun içine dökün ve karıştırıyoruz. İşte bu kadar. Ah, ne güzel bir koku. Bu benim en sevdiğim kahve. Al bakalım. İçeceğin hazır Emma. Tadına bakma zamanı geldi. İlk yudum. Aa, bu kahve hiç de Emma'nın damak tadına uygun görünmüyor. Prensesimiz bu tür kahvelere alışık değil. Üzgünüm canım, o kahveyi tamamen bitirmen gerekecek. Ne yazık ki challenge'ın kuralları böyle. Ama kurallar çiğnenmek içindir değil mi? Hey selamlar. Aa, bunu ne yapsam ben? İşte böyle. Aa, orada hiç kimse yok ama. Aa, bitirdim, önemli değil. Şimdi sıra sizde. Vay canına, bu Starbucks'tan bir cappuccino mu? Benim en sevdiğim, denemek için sabırsızlanıyorum. Ne kadar zengin bir tadı var. Bundan tam beş tane daha içebilirim. Vay canına, hala biraz krema kalmış. Mia, kahven seni bekliyor. Aman tanrım, bakalım. Kahve servis etmek için ne şık bir yol. Her şey çok güzel ve zarif. Mia, umarım bu işi çözebilirsin. Görgü kurallarına ne oldu Mia? Bu Mari'nin masasına nasıl geldi? Berbat. Ya bilerek yapmadım ki. Mia, hadi tadına bak. Hmm, ne kadar lezzetli kreması var. Bunlar da ne? Tarçın mı? Ay, hapçi. Abartmışım. Tamam, sırada ne var? Kahve. Aa, bu çok lezzetli. Vay canına, görünüşe göre bu altın kahve dişleriniz de altın gibi yapabilir. Bu da ne? Bir bardak su mu? Su her zaman iyidir. Bu arada çok da faydalı. Ama ağız çalkalayabilmek için değildi. Neyse, böyle de yapabilirsin. Bakalım burada ne varmış? Hamburger. Vay canına. Maria ucuz bir hamburger aldı. Ama Mia'nın hamburgeri ne kadar güzel. Bu da ne böyle? Altın hamburger. Altın kız için. Emma çok heyecanlandı. Görünüşe göre Mia çok acıkmış ve önünde çok lezzetli bir hamburger duruyor. Oldukça belli değil mi? Vay canına, domuz gibi yiyor. Tamam, ne yapalım artık ama hızlıca bitirdi. Ay, bu ne koku? Tamam ve son marullar. Evet, görgü kurallarına pek uymuyorsun. Tamam, şimdi sıra sende Mari. Uf ya, bu burger berbat.
Aa, tabii ki. Ketçap ve hardal asla kötü olamaz. İşte bu. Biraz daha ekleyelim. Harika. Tadına bakalım. Vay canına, bu bambaşka bir şey. Çok lezzetli. Parmaklarınızı yersiniz.
Ew, gross!
Ee, nasıl? Dünyanın en lezzetli hamburgeri.
Hmm.
Emma şimdi sen. Emma altın burgerini denemeye hazır. Ama bir şeyler eksik. Aa, tabii ya, hizmetçi şimdi getirecek.
Hello.
Hamburger eldivenle yenmeli ve altın eldivenli altın bir burger. Bu çok mantıklı.
Wow.
Bu eldivenler sana çok yakışmış. Şimdi tadına bakabilir tabii ki. Tadı müthiş resmen. Bu altın burger Emma'nın menüsünde olmayı hak ediyor. Ve siz kızlar kıskanmayın. Tamam, eldivenlere ihtiyacımız yok artık. Emma için bu bir çöp ama kızlar için bir hazine galiba.
Uh-huh.
Kızlar hadi üç deyince. Üç, iki. Hey Mia, bu hiç adil değil. Neyse, donat mı? Aa, oldukça sıradan görünüyor ama bazen basit yiyecekler en lezzetlisi olabilir. Bu donat da öyle. Vay canına, Mia gerçekten sevmişe benziyor. Yoksa sadece çok mu aç?
Huh.
Evet, neyse, Mia'nın donatı ile işimiz bitti. Peki sırada kim var?
Uh-huh.
Hadi Emma. Tamam, bir bakalım. Hmm. Bir saniye. Hizmetçi. Aa, neden böyle yavaş geldin? Teşekkürler, gidebilirsin. Benim altın bıçaklarım, çatallarım tam gereken. Tadına bakabiliriz. Hmm, vay canına. Çok güzel. Ne kadar muhteşem bir kreması var. Dayanılmaz bir şey. Hadi bu prensesi çekelim. Evet, çok güzel. Aa, bu ne? Ne yapıyorsunuz? Bu adil değil. Hadi aç bakalım Marie. Vay canına. Ne muhteşem bir altın donat. Tamamen altınla kaplı. Ne kadar lezzetli. Görünüşe göre yemeğin en lezzetli olduğu an. Ve gerçekten mükemmel. Vay be. Donat Marie'nin ağzında kayboldu resmen. Genellikle insanlar zevki uzatmaya çalışırlar ama bu kez değil.